Bilgin Gökberk'i tanıyor musun?
Yok. O beni tanıyor mu acaba?
Radyodan tanıyorum.
Tanıyorum. Basketçi değil mi? Biraz sivri dilli galiba.
Radyo Spor'dan kendisini dinliyoruz.
Hele siyah ceketiyle siyah tişörtüne bayılıyorum.
Bilgin Gökberk'i ben TRT'den tanıyorum.
Yorumlarını izliyorum bildiğim ben.
Futboldan da alakası olmayan bir herhalde kişi.
Düzgün adam yani bence.
Matematiksel futbol konuşuyor. Yani biz anlayamıyoruz. Bir garip yani yorumları.
Acayip bir adam.
Lafı insanların ağzına tıkayan bir insan sonuçta.
Radyo Spor'dan tanıyorum.
Biraz marjinal bir tip.
Biraz gıcık biri olduğunu söyleyebilirim.
Tabii ki tanıyorum Bilgin Gökberk'i. Kim tanımaz?
Tanımam. Tanımam.
Efes Pilsen'in Koraç Kupası'nı aldığı zaman ki yorum yapan bir arkadaştı yani.
Yorumlarından keyif aldığım bir adam.
Futboldan biraz anlıyor. Basketten daha iyi anlıyor.
Onu maalesef tanımıyorum yani çünkü işten dolayı devamlı işte. Bir de gece 3'te de hale gidiyoruz.
Biraz çok agresif. Her şeye muhalefet.
Kel kafalı bir adamdı herhalde. Daha önce TRT1'de spor yorumu yapıyordu.
Pratik bir zeka. Kesinlikle televizyona çok yakışıyor.
Bildiğim kadarıyla futbol yorumcusu.
Biraz sivri dilli biri olduğunu biliyorum.
Bilgin Gökberk gerçekçi bakıyor hadiseye. Başka bir boyuttan bakıyor. Onun tarzı, yorumları çok hoşuma gidiyor.
Basketbolcu o. Niye futbolla ilgileniyor ben anlamıyorum yani.
Onun da bu amaç uğruna yorum yapmamasından, çıkarcı olmamasından dolayı teşekkürlerimi iletirseniz sevinirim.
Enteresan, farklı. Farklı yorumlar var.
Daha düzgün bir yaklaşımı var, fanatik değil. Hoşuma gidiyor yani.
Ama TRT'de değil şu an herhalde Sky Türk'te. Beğeniyorum. Beğeniyle de izliyorum yani. Yorumları güzel.
Çok özel bir insan gerçekten. Çok farklı, çok aykırı.
Bugün o radyo programında ona laf söylüyorlar ya, içimin yağları eriyor. Oh.
Bir tanesi çıksın desin ki şurada ben Bilgin'in anlattığını ben anlıyorum. Şunu şunu izah etti. Anlaşılmıyor bir şey.
Bilgin abi oley.